Merhabalar. Taşçıoğlu Tarım'ın değerli takipçileri, değerli müşterilerimiz. Size yeni bir ürünle, yeni bir kampanyayla karşınızdayız. Ürünümüzü tanıtmak istiyoruz size. Ürünümüz E Y P marka elli iki C C. Şuradan da modelini de gösterelim. E Y T yüz elli iki, elli iki C C iki nokta bir beygir. Ee, ürünümüz iki zamanlı, benzinli, yan modeldir. Ürünümüz amatör ve profesyonel işlerde kullanıma uygundur. Bahçenizde, e, arazide, tarlada, her yerde kullanıma uygundur. Ürünün, ürünün içerisinde, e, fiyatını açıklamadan önce neler olduğunu göstereceğiz. Bir adet üçlü bıçağımız ürün içerisinde mevcut. Bir adet halı yıkama aparatı. Halılarınızı artık evinizde yıkayabilirsiniz. Bir adet. Bir adet elmas dairemiz, ot diken biçmek için. Bir adet benzin bidonumuz, benzin ve yağ karıştırdığınız benzin bidonumuz. Ürünün, e, tamiratını yapabilmeniz için, yani başlıklarını değiştirmeniz için gerekli alet edevatlar, alyan takımları, anahtarı, bir adet askımız, omuz askımız, bir adet gres yağımız arkadaşlar. Bir adet gres yağımız, periyodik bakımlarda başını yağlayacağınız gres yağımız. Bir adet çim biçme misine başlığımız ve, e, olmazsa olmazımız bir adet de profesyonel maskemiz, tırpan başlığımız. Bunu kesinlikle, e, bütün müşterilerimize tavsiye ediyoruz. Bunu her halükarda kullanın. E, iş güvenliği kesinlikle birinci sırada olmalı arkadaşlar. Daha sonra iki zamanlı olduğu için makinamız, benzin içine katacağınız benzin yağı iki zamanlı. Bunu veriyoruz ve aynı zamanda da son olarak ürünün içinde bir adet de misina ile size gönderiyoruz. Şimdi bu kadar ürünü saydıktan sonra size fiyatını da söyleyeyim. Ürün, e, stoklarla sınırlıdır arkadaşlar. Ürün, e, kampanya fiyatı her şey dahil on bin lira yerine bu şekilde gördüğünüz setin fiyatı altı bin lira. Set haricinde almak isterseniz de, sadece makinayı almak isterseniz de makina beş bin lira. Set halinde almak isterseniz ürün altı bin lira. Sadece makinayı almak isterseniz de ürünün fiyatı beş bin lira arkadaşlar. Şimdi birazdan da size çalıştırırız. Ürünün performansını da gösteririz. Ürün fiyat performans üründür. Kesinlikle, ee, sizin işinizi görebilecek bir ürün. iki dönüm, üç dönüm, beş dönüme kadar çok rahatlıkla günlük işlerde kullanabileceğiniz, gündelik olarak, e, sizin işinizi görebilecek bir ürün. Tavsiye ederiz.
Dediğim gibi tekrardan da söyleyeyim. Elmas dairemiz, halı yıkama fırçamız, anahtar setimiz, benzin karıştırma bidonumuz, askımız, gres yağımız, misne başlığımız, olmazsa olmaz vizörümüz, korumalığımız, iki zamanlı e, yağımız ve misnemiz arkadaşlar. <clears throat> Ürünün periyodik bakımlar arasında hava filtresi temizliğini yaparsınız. Şimdi ürününe çalıştıralım size. Murat ustamız sizin için çalıştırsın. Ürün bu arkadaşlar. Gayet yeterli bir performansı var. Ürünü çalıştırması çok kolay. Evet. Her çekmede çalışıyor arkadaşlar. Ürün bu. Ürünü almak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçerlerse ee, ürünümüz stoklarla sınırlıdır. Şimdiden alan müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar.